Arkadaşlar merhaba. Bugün 10. sınıf 1. dönem 1. yazılı çalışması yapacağız. Hepinize kolay gelsin. Evet, ilk sorumuz bir permütasyon sorusu. Diyor ki 7 gömlek ve 4 pantolonun bulunduğu bir dolaptan bir gömlek veya bir pantolon kaç farklı şekilde seçebilir? <clears throat> Arkadaşlar veya'larda hatırlayın toplama, V'lerde çarpma yapıyorduk. Bir gömleğin 7 hakkı, yani 7 değişik durumumuz var. Artı 4 eşittir 11 farklı seçeneğim varmış. Bir gömlek ve bir pantolon kaç farklı şekilde derse o zaman 7 çarpı 4 28 değişik hakkım varmış arkadaşlar. Diğer sorumuz A şehrinden B şehrine 5 farklı yol. A şehrinden B şehrine 5 yol. B'den C'ye 3 yol seçeneğim vardır. A'dan çıkan bir kişi B şehrine uğramak şartıyla C'ye kaç farklı şekilde gidebilir? Arkadaşlar A'dan B'ye 5 yol, B'den C'ye 3 yol varsa 15 şekilde gidebilir. Ama gidip geri dönebilir derse, bakın A'dan B'ye gidecek, B'den C'ye gidecek, C'den geri B'ye uğrayıp A'ya gelecek. Eğer bu şekilde derse 5 kere 3 ile gider. Eğer aynı yolu kullanmayacak demezse 3 kere 5 ile geri döner. Yani ne çıkar? 225. Aynı yolu kullanmasın derse 5 kere 3 ile gider. 2 kere 4 ile de geri döner arkadaşlar. Anlaşıldı mı? O da ne yapar? 8 kere 3 24 kere 5 120 olur deriz. A kümesi 1, 3, 4, 5, 6, 9 kümesi elemanlar kullanarak 3 basamaklı rakamlar farklı kaç çift? Arkadaşlar böyle sorularda sıfırı bazen kullanır, hata yapabilirsiniz. O yüzden ben genel bir çözüm yapacağım. 3 basamaklı rakamlar farklı çift demiş. Çiftse sonu ya 4'tür, sonu ya da 6'dır. 4'ü kullandık. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 hakkım var. Rakamlar farklı demiş. Bir tanesini sildim. Buna da 4 hakkım kaldı. 5 kere 4, 20 değişik sayı yazılmış. Gelelim 6 olursa, eğer bu kısımda hata yapıyorsanız kümeyi üstüne yazarak çözmeye çalışın. 6'yı sildim. Bakın sayarak yapıyorsunuz. Buraya 5 tane kaldı çünkü 1, 2, 3, 4, 5. Birini sildim. Diğerinin 4 tane kaldı. 20 de buradan toplam 40 farklı durum varmış diyoruz. Eğer sıfırı kullanırsak, örneğin şöyle bir soru yazalım. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Rakamları farklı, 3 basamaklı kaç çift sayı yazılır derse Sonu ya 0'dır, ya 2'dir, ya da 4'tür diye 3 parçaya ayırın arkadaşlar. Sonu 0'sa buraya 5 sayı gelir, buraya 4, 20. Eğer sonu 2 ise 0 başa gelmeyeceği için buraya 4 sayı gelir. Birini silersen buraya da 4 sayı gelir. 16. Bunda da 16 olur. O zaman 32, 20 daha 52 farklı sayı yazılabilirmiş diyoruz. Diğer soruya bakalım. 10 faktöriyel eksi 11 faktöriyel eksi 10 faktöriyel 9 faktöriyel artı 8 faktöriyel. Arkadaşlar yukarının en küçüğü 10 faktöriyel olduğu için 10 faktöriyel parantezini alın. Burada 11 kalır. Burada bir şey kalmıyorsa 1 yazılır. Hatırlayın. Altta 8 faktöriyel parantezini alırsam 9 artı 1 kalır. Şimdi düzenleyelim. 10 faktöriyel çarpı 10 bölü 8 faktöriyel çarpı 10. Şu onlar da gitti. Yukarısı arkadaşlar 8 faktöriyel çarpı 9 çarpı 10 demekti, hatırlayalım. 8 faktöriyeller de giderse cevap 90'mış. Diğer sorumuz bir permütasyon sorusu. 5'in ikili permütasyonu. Arkadaşlar P varsa bu permütasyon 5'in ikilisi 5 çarpı 4. 4'ün üçlü permütasyonu 4 kere 3 kere 2. Yani o kadar sayı kadar iniyorsunuz. 5'in ikili kombinasyonu da 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1. Yani şu 2'yi 2 çarpı 1 diye paydasına yazıyorsunuz. Örneğin bir de burada 20'nin 19'lusu demiş. Arkadaşlar 20'nin 19'lusu alttaki sayı çok büyükse bu 20'nin birlisine eşittir. Yani 19 bir daha 20. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yani 20'nin 18'lisi yerine 20'nin ikilisini kullanabiliriz. Anlaşıldı mı? O zaman bunun yerine ben 20'nin birlisini kullanacağım. Kombinasyonda her şeyin birlisi kendisidir. Mesela 10'un birlisi 10'dur. 7'nin birlisi 7'dir arkadaşlar. O zaman bu da 20'nin birlisi olur. O da 20'dir. Yani 20 artı 4 kere 3 12 kere 2 24 eksi 10 artı 20. Toparlarsak ne yapar? 54'müş diyoruz. Rize kelimesinin harfleri yer değiştirerek oluşturulabilecek anlamlı ya da anlamsız 4 harfli alfabetik olarak sıralandığında Rize kelimesi baştan kaçıncıdır? Arkadaşlar böyle şeylerde sayı olursa biraz daha iyi yapılır ama harfte de birinci harfimiz E'dir alfabetik sırada. Doğru mu? İkinci harfimiz İ'dir. Üçüncüsü R'dir. Dördüncüsü Z'dir. O zaman 1 ile başlayan yani E ile başlayan E diyelim kafamız karışmasın. E ile başlayan 3 harf varsa onlar kendi arasında istediği gibi yer değişir. 3 faktöriyel tane sayı yazılır. Yani 6 tane. Burayı tam bilmiyorsak şöyle de yapabiliriz. Şimdi E'yi aldık.
Hocam geriye R, I, Z kaldı. 3 kere 2 kere 1. Çünkü 3 harf kullanacağım ya arkadaşlar. 6 tane. Şimdi I ile başlayan 6 tane. R ile başlayan 6 demiyoruz çünkü Rize bunun içinde olduğu için tek tek yazacağım. R ile başlayan ilk kelimemiz R, E, I, Z. R, E, Z, I. R, E, I, E, Z. R, I, Z, E. Yani bakın burası 12 yaptı. 13, 14, 15. Bu da 16. kelimemizmiş diyoruz arkadaşlar. Bir diğer sorumuz bir tekrar permütasyon sorusu. A'dan B'ye uğrayıp C'ye gitmek isteyen bir kişi kaç farklı yoldan gidebilir? Şimdi aslında burayı biraz soruyu eksik yazmış. Ne yapması lazım? A'dan B'ye en kısa yoldan demesi lazım. Unutmayın. En kısa yoldan gitmek isteyen bir kişi kaç farklı şekilde gidebilir? Arkadaşlar hemen ben şuraya kısaca bir bahsedeyim. Hatırlatma amaçlı. Bakın. Diyelim ki A noktası burası, şurası da B noktası olsun. A'dan B'ye kaç yoldan gidebilir kısa yol kullanma koşuluyla derse şöyle yapıyorduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Çünkü 4 tane burada çizgi var, 2 tane de burada var. Kısaca böyle yapıyorduk. Detaylarını konu anlatım videolarımızdan alabilirsiniz. Çok uzun sürmesin. A'dan C'ye gidecek, C'den de B'ye gidecek. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4. Yani nedir? 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 1 faktöriyel. C'den B'ye gidecek. 1, 2, 3, 4. Yani 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Şunu düzenlersem 4 yapar. Bunu düzenlersem 6 yapar. O da eşittir 24 farklı yoldan gidilirmiş diyoruz. Şimdi bir diğer sorumuz binom sorusu. Katsayılar toplamı demiş. Arkadaşlar katsayılar toplamında bilinmeyen kaç tane ise hepsine 1 yazıyoruz. Anlaşıldı mı? Yani 3 kere 1 eksi 2'nin 6. kuvveti 1 üzeri 6 o da eşittir 1'dir. Sabit terim derse 0 yazıyoruz. Bütün değişkenlere x, y, z, t ne varsa 3 kere 0 eksi 2 kere 2 üzeri 6 o da eksi 2'nin 6. kuvvetidir. O da 64'tür arkadaşlar.
Dokuzuncu sorumuz yine bir binom sorusu. X artı 2 bölü x 4 açılımın sabit terimi kaçtır? Arkadaşlar yukarıdaki sabit terim sorusuyla bu sabit terim sorusunu karıştırmayın. Eğer bu şekilde bölülü ifadeler varsa sabit terim dediği aslında x'i olmayan yani x üzeri sıfırlı terimi bulmaya çalışıyoruz. Anlaşıldı mı? Bunun formülü şuydu. 4'ün r'lisi birinci değişken üzeri 4 eksi r çarpı ikinci ifadedeki üzeri r'dir. Şimdi ben bunu x'li ifadeyi 4 eksi r 2 bölü x üzeri r yaparsam bunun x üzeri 0 olmasını istiyorsam içler dışlar yapalım. Tabii 2'nin üzerinde r var ama o bizi çok ilgilendirmiyor. X üzeri 4 eksi r çarpı 2 üzeri r eşittir. X üzeri 0 ile r'yi toplarsam r. Şuna bakmıyoruz. Şunlar birbirine eşit olması lazım. Yani 4 eksi r eşittir r. 4 eşittir 2r. R eşittir 2. Yani r'si 2'ymiş. Götürüp formülde yerine yazıyorum. 4'ün ikili kombinasyonu x üzeri 2, 2 bölü x'in karesi. Bu 6 yapar arkadaşlar. X kare 2 üzeri 2 4'tür. X kareler giderse 6 kere 4 o da eşittir 24'müş diyoruz. Diğer sorumuz bir çift zar atıldığında üst yüze gelen sayıların aynı olma olasılığı. Arkadaşlar üst yüze gelen sayılar bir aynıysa 1 1, 2 2, 3 3, 4 4, 5 5, 6 6 olabilir. Herhangi bir zarın üstünde herhangi bir rakamın gelme olasılığı 1 bölü 6'dır. Mesela 6 6 gelme olasılığı 1 bölü 6 çarpı 1 bölü 6'dan 1 bölü 36'dır. Bununki de 1 bölü 36. Bu da, bu da, bu da, bu da hepsi. O zaman 1 bölü 36'dan kaç tane var? 6 tane var. Doğru mu? O da 6 bölü 36'dan yani 1 bölü 6'dır diyoruz. Şöyle de sorabilirdi. Mesela bir çift zar atıldığında üst yüze gelen sayıların toplamının 10 olma olasılığı. Toplam 10 olma olasılığı. Hocam 6, 4, 4, 6, 5, 5. Başka var mı? Yok. Bir tanesinin gelme olasılığı 1 bölü 6 çarpı 1 bölü 6 değil mi? Bundan 3 tane var diyoruz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? 3 bölü 36'dan bu da 1 bölü 12 çıkar. Evet. İyi çalışmalar. Bugünlük bu kadar. Başarılar diliyorum.